Arkadaşlar selam aleyküm. Arkadaşlar hayvanlarımız daha bulunmadı. Köpeklerimiz yok. Ve ben bu gece mecbur sabaha kadar nöbetçi olacağım. Bu zaten kurtlar bir şey yapamaz. Bu hastadır. Kendine bile değildir. Yağmur yağmış kardeşim. Ve yemin ederim ben bu köpekleri kimde görürsem var ya. Allah şahittir. Gece yok yetten o. Ha gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Kuru böyle bir şey olamaz. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gördünüz değil mi? Gel buraya gel. Kuru siz neredesiniz? Namussuzlar. Hay Xuday kara xoneke. Gel buraya gel, gel, gel. Gece senden mızak tamam, mızak hiç kendi değildir. Gece gece uzaklaş benden. Bakın gençler. Döndüler çok şükür. Benim o çalıntı e, ilanı niye verdim? Tamam mı? Mesela bakın şimdi biz e, açık konuşmak gerekirse kardeşim. Bugün Bozu dur. Şurada oturayım size anlatayım. Şimdi bu kızandaydı sabah zaten. Çıkmış gitmiş. Yeni geldi yemin. Allah şahittir yeni benimle beraber sizle beraber gördüm. Aha kardeşlerime söyleyeyim. Şimdi ben dedim ki bu köpekler gitmiş. Tamam mı? Koyun moyun çalınmamış gençler. Dedim eğer biri bunu yakalarsa mahallede bunlar çiftleşirse bunlarla yakalarlarsa en azından ben koyunlardan bahsedeyim, millet demesin. Millet desin ki dur köpekler bizde, koyunlar da yoktur. Veya adam böyle bir şey uydurmuş, başımıza belayı almayalım. İşin açıkçası bu yani, strateji gençler. Anladınız mı? Sabahtan beri var ya beş yüz kişi aramış beni, diyor koyunların çalınmış. Ben de kimseye söylemedim. Çoğu kişiye cevap bile vermedim. Aha kardeşim. Köpeklerimiz döndü. Gece gel buraya gece. Ya da gelme boş ver. Gelme gelme tam gelme gelme. Aha tekrar söyleyelim gençler. Koyun çalınma olayını bilerek yaptım ki eğer ki birindeyse en azından koyunları koyunlardan korkup köpekleri bıraksın diye. Bu da bir strateji yani gençler. otuz bir yaşındayız. Bu, bugüne kadar boşuna gelmemişiz. Millet bizine boşuna alfa demiyor yani. <clears throat> Gece yalnız var ya sen bugün bizi mahvettin gece, yemin ederim. Yazıklar olsun sana.